Evet, hayırlı pazarlar arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Evet, bugün de GFS arkadaşlar öğle güncellemesiyle karşınızdayız. Soğuk havalarımız ne durumda? Kutuplardaki soğuk havalarda bakalım bize kop gelen soğuklar ne durumda arkadaşlar? İnşallah ona bakacağız. Evet, şu saat itibariyle arkadaşlar yavaş yavaş Trakya ve İstanbul'da soğuma başladı şu anda arkadaşlar. Ve yarın da yurt genelinde arkadaşlar ılık bir hava etkili olurken Marmara'da soğuma yavaş yavaş Trakya'dan başlayarak soğuma etkili olması bekleniyor ve yarın akşamdan itibaren arkadaşlar Marmara'nın tamamında soğuk havanın etkili olması bekleniyor. Ve 1 Mart'a geçtiğimizde ise arkadaşlar görüyorsunuz <clears throat> Balkanlar ve Türkiye'de arkadaşlar özellikle Marmara'da ve Batı Karadeniz'de soğuk havanın etkili olması bekleniyor arkadaşlar. 2 Mart'ta arkadaşlar hemen hemen aynı. 3 Mart'ta biraz daha etkili olabilir soğuk hava arkadaşlar. Şu anda <clears throat> 3 Mart'ta biraz daha yurdumuzun geneline yayılabilir arkadaşlar. Ve 4 Mart'ta zaten yurdumuzun neredeyse tamamını kaplaması bekleniyor arkadaşlar. Şu andaki tahmine göre. Ve 5-6 Mart'ta arkadaşlar 7 Mart'a kadar, yani şu anda yarından itibaren arkadaşlar ülkemiz genelinde 7 Mart'a kadar soğuk bir hava bekleniyor. Özellikle iç kesimlerde 4 ve 7 Mart, 4 ve 7 Mart'ta ülkemizin neredeyse tamamında arkadaşlar soğuk havanın etkili olması bekleniyor. Evet, bir ara ısınabilir arkadaşlar. 7-8'i gibi bir ara bir ısınma bekleniyor. Ardından 9-10'u ve 11 itibariyle arkadaşlar yeni bir soğuk dalga daha ihtimali var. 12, 13, 14'ü görüyorsunuz. Çok kuvvetli bir soğuk dalga göstermiş şu anda. 13, 14'ü gibi arkadaşlar, yani Mart ayının ortası gibi bir soğuk hava, kuvvetli bir dalga daha gelebilir. İnşallah onun da ayrıntısını vereceğiz arkadaşlar. Şu anda kutuplardan gelen soğuklar bu alemde arkadaşlar. Evet, şöyle yağış durumuna inşallah bakalım hemen. Bakalım. Evet, özellikle arkadaşlar Avrupa üzerinden gelen yağışlı sistemleri görüyorsunuz. Evet, maşallah bayağı bir sistem yoğunluğu var arkadaşlar. Ülkemiz genelinde de yine bayağı bir yağışlı bir gidişat görünüyor. Önümüzdeki 15 gün boyunca arkadaşlar. Evet, şöyle bugünden itibaren sağanak yağışların etkili olması bekleniyor arkadaşlar. Yarın öğleye kadar İstanbul'da da kuvvetli bir yağış olabilir aralıklarla. Ardından hafif kar yağış geçişleri olabilir arkadaşlar. Salı ve çarşamba günü. Ardından bu kar yağışlarının iç kesimlere ve doğuya doğru hafif olarak ilerleme ihtimali var arkadaşlar.
Evet, aralıklarla 15'ine kadar arkadaşlar böyle <clears throat> ilk önce yağmur ardından kar şeklinde sistemlerin ilerleme ihtimali var arkadaşlar. Şu andaki görüntüye göre. Hatta 15'inde de GFS'e göre kar yine gösteriyor arkadaşlar yoğun bir şekilde İstanbul'a. Evet, şöyle rüzgar durumuna da bakalım arkadaşlar. Bakalım rüzgarlarımız ne durumda. Şu anda Ege'de ve Marmara'da rüzgarlar biraz kuvvetli görünüyor arkadaşlar. Evet, yarın da yine kuzeyden ve Karadeniz üzerinde batıdan esen rüzgarlar arkadaşlar görülebilir. Ve bu arada arkadaşlar Akdeniz ve Güneydoğu'da da kuvvetli fırtınalara karşı dikkat diyelim. Mart ayının özellikle 7 5-6'sından sonra bir kuvvetli fırtına görünüyor. Evet, bunun dışında önemli bir rüzgar şu anda görünmüyor arkadaşlar ve ay sonu gibi tekrar evet kuvvetli bir fırtına görülebilir arkadaşlar. Bunu da inşallah detayını vereceğiz. Evet, şöyle bir gün ve gün gidelim arkadaşlar. 3, 4, 5, 6, 7. Evet, 7-8 gibi arkadaşlar bir Lodos yönünden bir kuvvetli bir rüzgar etkili olabilir şu andaki görüntüye göre. Marmara'da özellikle. Evet, bunu da ayrıntısını inşallah vereceğiz arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. En son güncellemelerde en detaylı bilgileri sizlere aktaracağım inşallah arkadaşlar. Hepinize hayırlı pazarlar, hayırlı kandiller diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Güle güle.